bin dokuz yüz yetmiş altı yılında kurulmuş ve bir kısmı Çankırı, bir kısmı Kastamonu il sınırları içerisinde olmak üzere toplamda yaklaşık bin yüz hektarlık alana sahip Milli Park. Ilgaz Anadolu'nun sen yüce bir dağsın diye başlayan o şarkıyı kim hatırlamaz ki? Gerçekten de zirvesi iki bin beş yüz seksen yedi metreye ulaşan Ilgaz Dağları, Batı Karadeniz'in en yüksek dağ kütlesidir. Milli Park olarak Ilgaz Dağı birçok hayvan türüne ev sahipliği yapmasının yanı sıra zengin bir bitki örtüsüne sahiptir. Eteklerinden doruklarına doğru değişmekle birlikte ağırlıklı olarak sarıçam, karaçam ve köknardan oluşan orman, ziyaretçileri yeşilin binbir tonuyla buluşturur. Ayrıca bölge jeomorfolojik yapısı sayesinde vadi ve doruklarıyla muhteşem bir peyzaj güzelliği sunmaktadır. Ilgaz Dağı Milli Parkı'nda yapılabilecek aktiviteler arasında doğa yürüyüşleri, dağ tırmanışları ve bisiklet turları yüksek oranda ilgi çekmektedir. Vahşi yaşama şahitlik etmek için foto safarilerin düzenlendiği ya da eşsiz manzaranın tadını çıkaran piknikçilere rastlanabilen Milli Park içerisinde yedi ayrı tesiste binin üzerinde yatak kapasitesi ziyaretçilerin kullanımına sunulmuştur. Ilgaz Dağı Milli Parkı P T T'nin bin dokuz yüz doksan beş yılında Dünya Çevre Günü anısına çıkardığı pul serisinde yer almıştır.